Profesör Doktor Haluk Savaş hocamıza sevgiler yolluyoruz. Hocamız KHK mücadelesinin sembol isimlerindendir ve çok nitelikli bir bilim insanı olarak memlekete büyük hizmetler vermiştir ve inşallah da verecektir. Uzun süredir birlikte mücadele ediyoruz. Son derece üretken, nitelikli bir bilim insanı Haluk Savaş hocamız ve aynı zamanda mücadeleci bir insan. KHK ile yıllardır hizmet verdiği görevinden ihraç edildikten sonra boyun eğmedi, mücadeleye devam etti. Bir hastalığa tutuldu ama ona da yenilmedi. Büyük bir mücadele sergiliyor ve yurt dışındaki tedavisi gerçekten dillere destan çok önemli bir mücadeleydi ve yüz binlerce KHK'lıya büyük bir moral oldu. Unutulmayacak bir mücadeleydi. Biz hocamızın mücadelesinin devam etmesini istiyoruz. Tüm sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz kendisine.
Sevgili hocam, biliyorsun ki seni çok seviyorum. Birlikte yol arkadaşlığı yaptık, mücadele arkadaşlığı yapıyoruz. Yaklaşık 2 yıldan beri birlikte KHK platformlarının mücadelesini yaptık. KHK TV'yi bu kadar büyüttük. Bizde şey var hocam, yol arkadaşları birbirlerini yalnız bırakmazlar asla. Tüm arkadaşlarım, yani KHK platformundaki arkadaşlarımızın hepsi sizi çok özledik. Yani sizin yokluğunuzu çok hissediyoruz.
Tarihe not düştünüz. Hastalığınıza rağmen birlikte yol ve mücadele arkadaşlığı yaptık. Bundan çok memnunuz. Lütfen bir an önce kendinize gelin. Çünkü size ihtiyacımız var hocam.
Allah'ım Haluk Hoca'ya şifa ver.
Selamun aleyküm Haluk hocam. Allah şifalar versin. Geçmiş olsun diliyoruz. Seni seviyoruz. Mehmet Dombak ve Hüsamettin. Bu da arkadaşımız Muhammed abi ve Hasan abi. Sana hep dua ediyoruz Haluk hocam. Geçmiş olsun diliyoruz.
KHK ve OHAL rejimine karşı mücadele etmeyi öğreten, dik durmamızı sağlayan isimlerden birisi Haluk Hocam. Bizler sizleri çok seviyoruz. Hasta olmanız tabii ki bizleri üzüyor. Her zaman dualarımızdasınız. Bu zalimlerin diz çöktüğünü görebilmemiz için dik durmamız lazım. Bundan dolayı bir an önce iyileşmenizi bekliyoruz, umut ediyoruz, dua ediyoruz.
Değerli Haluk Hocam, acil şifalar diliyorum. Çok çok geçmiş olsun. Dualarımız sizinle. Kendinize çok çok iyi bakın.
Sizi çok özledik. Ayrılalı epeyce bir zaman oldu. Gülüşüne hasret kaldım. Ama olsun. Dört gözle Mardin sizi bekliyor. Saygılarımla.
Profesör Doktor Haluk Savaş hocamıza Allah şifa versin.
Sevgili Haluk Hocam, sizler ve sizin gibiler, çağın zalimlerine ve dilsiz şeytanlarına karşı adeta Hazreti Hüseyin oldunuz. Üstüne üstlük bir de sağlığınızdan oluverdiniz. Sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır.
Haluk Hocama ve tüm çalışma arkadaşlarına, mücadele arkadaşlarına diyeyim ve bizler de birlikteyiz. İnsan hakları ve hukukun kazanacağı, ayrımcılığın ve ayrı bakışın, ötekinin, ötekileştirmenin kaybolacağı, yepyeni bir dünyada insanların buluşacakları adacıkların tohumlarını KHK platformlarının attığını düşünüyorum.
Haluk Hocam, Eskişehir'den selamlar. Dualarımız sizinle. Rabbim tez zamanda aramıza dönmeyi nasip etsin. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
Haluk amca, geçmiş olsun. Tüm dualarımız sizinle. Sizi tekrar aramızda sağlıklı bir şekilde görmeyi isteriz. KHK'lar gidecek, biz kalacağız.
OHAL ve KHK rejimine karşı mücadelesiyle, savaşçılığıyla, dik duruşuyla bize örnek olan, yüz binlerce KHK'lıya örnek olan Sayın Haluk hocamızı en kalbi duygularımla selamlıyorum. Acil şifalar diliyorum. En yakın zamanda eski sağlığından daha iyi bir şekilde aramızda görmekten mutluluk duyacağız inşallah.
Haluk Hocam merhabalar. Ben MEP KHK 686 Ramazan Sevinç. Hocam ilk günden beri mücadelenizi gerek sağlık alanında gerek KHK'lıların sesini duyurma anlamındaki mücadelenizi yakından takip ediyoruz. En yakın zamanda hastalığınıza şifa bulmanız ve aramıza dönmeniz için de dua ediyoruz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere inşallah.
Haluk Hocam merhabalar. Nezir Dorak, Adana. Öncelikle çok büyük bir geçmiş olsun. Bir insan denizde ilerleyebilmek için kulaç atmak zorunda. Yorulduğunda batmamak için denizin yüzeyinde hareketsiz bir şekilde durmak zorunda. İşte biz o denizde ne zaman kulaç atmalı, ne zaman hareketsiz bir şekilde durmalıyız, onu bize söyleyen iyi yüzücülerden bir tanesisiniz. Çok kulaç atarsak yorulur, batarız. Yüzeyde hareketsiz kalmayıp çırpınırsak yine batarız. Size ihtiyacımız var. Çok büyük geçmiş olsun. Sizi bir an önce aramızda görmek dileğiyle. Selam.
Haluk Hocam, biz senin hayal ettiğin gelecek nesiliz. Bizi asla yalnız bırakma. Asla.
Merhabalar hocam. Samsun'dan Emel Çakır ben. Hocam bir an önce iyileşin. Sizi çok seviyoruz. Bizim için çok kıymetlisiniz. Sadece bize değil tüm Türkiye'ye, bütün mağdurlara mal oldunuz. Hepimize ilham oldunuz, yol gösterdiniz, kutup yıldızımız oldunuz. Eksikliğiniz çok hissediliyor hocam. Yerinizi, boşluğunuzu hiçbir şey, hiç kimse dolduramıyor. Size çok ihtiyacımız var. Siz bizim direnişimizin sembolüsünüz. Siz olmadan eksiyiz, yarımız. Bizi eksik, kimsesiz bırakmayın hocam. Bir an önce iyileşin. Tüm Türkiye gibi bizim de kalbimiz, dualarımız sizinle. Umarım eskisinden daha iyi olarak sağlığınıza kavuşmuş bir şekilde aramıza katılırsınız. Sizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın hocam.
Hocam, tarih yazan insanlar vardır. Tarih yazıyorsunuz. Cisminizle, varlığınızla. Bazı insanların kıymeti çok uzun zaman sonra anlaşılmış. Ama siz öyle bir insansınız ki yaşadığınız her an kıymetinizi o derece hissediyoruz ki anlatamam, bunun tarifi yok. Lütfen bir an önce bu mücadeleyi kazanın, aramıza dönün. Işık olun, rehber olun, yardımcı olun bize. Bizim size ihtiyacımız var.
Asla bırakmayın bizi.
İki kelimeyle tarif etmem gerekse insan çimentosu derdim. Tarihe bir barış ve mücadele modeli olarak geçecek olan KHK platformlarında da her kesimden insanı bir araya getirip kaynaştırdı. Şimdi çetin bir hastalıkla mücadele ediyor. Ama ebedi hayatın sonsuzluğuna inanmış bir insan için hastalığın sözü mü olur? Sanıyorum onun üzüldüğü şey hastalığı değil ama KHK'lı mazlumların dertlerine koşturamamasıdır. Onun için şu sözün Haluk Hoca'ya güç ve enerji vereceğine inanıyorum. Haluk Hocam, sen hiç merak etme. İnsan hakları mücadelesi senin arkadaşlarının omuzlarında yükseliyor. Sen iyileşmene bak, seni seviyorum.
Van Erciş'ten Sait Kırmacı, sağlık memuru. Haluk hocam rahatsızmış. Çok çok acil şifalar diliyorum. Rabbim bir an önce şifa versin, aramıza dönsün. Haluk hocama saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bir an önce aramızda olmasını diliyorum.
Haluk Hocam merhaba. Mehmet Taşkın ben Mersin'den. 701 nolu KHK ile ihraç 4. sınıf emniyet müdürü. Özledik sizi, bir an önce aramıza dönmenizi istiyoruz. Ailenize selamlar. Tekrar geçmiş olsun.
Ben Tahsin Bey'in annesi. Acil şifalar diliyorum. Bir an evvel iyileşip hep beraber içimizde görmek isterim. Selamlar.
Haluk Hocam merhaba. Çok geçmiş olsun. Tekrar hastanede yattığınızı duydum. Allah şifalar versin. En kısa zamanda sağlığınıza kavuşursunuz inşallah.
Ben Cemil Özen, Eğitim Sen Adana Şube Sekreteri. Haluk Savaş, sizinle tanıştığım için seviniyorum. Bundan sonraki süreçte KHK zulmüne karşı birlikte mücadele etme zamanı olduğunu biliyorsunuz. Önümüzdeki süreçte sizlerle birlikte olma dileğiyle saygılar sunuyorum.
Ay kocam geçmiş olsun. Sizi çok seviyorum ki. Lütfen.
Haluk Hocam merhabalar. İzmir KHK'dan 667'li coğrafya öğretmeni Şefika Yaşar. Bu süreçte sizinle tanıştığım için çok mutlu oldum. Tez zamanda sağlığınıza kavuşup aramıza dönmenizi diliyorum. Eşinize de çok çok selamlarımı iletiyorum. Acil şifalar diliyorum.
Haluk Hocam merhaba, ben Kaan. Seni çok geç tanıdım ama tanıdığıma çok memnun oldum. Umarım bu süreci bir an önce atlatırsın. Ve eskisi gene böyle çok kahkahalı, eğlenceli muhabbetlerimize geri döneriz. Dört gözle seni bekliyoruz hocam. Kendine iyi bak. Saygılar.
Haluk Hocam merhaba. Ömer Karadeniz KHK platformundan. Rabbim size sağlık, sıhhat versin. Bize bağışlasın, sevdiklerinize bağışlasın. Sizi en kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz. Siz bizim tabip olmanızın sebebiyle pelerin de giyiyorsunuz. Pelerinli kahramanımızsınız. İnşallah en kısa sürede o hoş sohbetinize kavuşmak ümidiyle Rabbim acil şifalar versin.
Arkamda geçmiş olsun.
Güzel adam, geçmiş olsun efendim. Allah'tan sana şifalar dilerim efendim. Allah'ım acısız ömür nasip eylesin. Çiçekler içinde menevşe baştır. Güzeli gösteren gözüyle kaştır. Gurbete gidiyorum, mektup ulaştır. Mektup ile konuşalım bir zaman. Mektup ile konuşalım bir zaman.